Tek kelime Arapça kökenli, bakalım. Tüberküloz hastalığının halk arasındaki adı.
Verem.
Verem doğru cevap. Yine beş harfli Fransızca kökenli tek kelime, bakalım. Çalışan, çalışmasını sürdüren, faal anlamına gelen bir kelime.
Aktif.
Aktif doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime, bakalım. Su buğusunun soğuk havalarda yerde ve bitki örtüsü üzerinde donmasıyla oluşan ince tabaka.
Kırağı.
Kırağı doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Rumca kökenli hayvanlar aleminden geliyor, bakalım. Kırmızı pullu, beyaz etli, kemikli bir balık.
Harf alayım.
Verelim efendim. Aranız yok gibi balıkla.
Çıkaramadım.
B.
Barbun.
Barbun doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Farsça kökenli yine tek kelime. Ekmek, hiçbir şey yok. Gelsin bakalım. Bile bile en kötü, en ahlaksızca davranışlarda bulunan.
Farsça kökenli tek kelime.
Evet.
Harf alayım.
Verelim. Sakın küfretmeyin.
Küfür etmeden cevap veriyorum.
Evet. Evet.
Veremedim. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verel- veriyoruz o zaman biz. Ne kadar P varsa koyduk. Ne haber?
Pespaye.
Pespaye doğru cevap. Erman Bey üç bin dört yüz puandayız. Yarışmanın tam ortası şu an. üç dakika üç saniyede süreniz var. Bence her şey yolunda gidiyor. Genelde zaten buradan sonra devriliyor. Buradan sonrası da inşallah böyle gider.
Umarım.
Hadi bakalım. Efendim yedi harflilerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım nasıl sormuşuz soruyu. Arı, sinek gibi hayvanların çıkardığı ses.
Vızıltı.
Vızıltı doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir yapım eki bir de iki harfli mastar almış. Bu da yüklenmiş gelmiş. Bakalım nasıl bir kelime. Gelsin soru. Açık seçik bir duruma gelme. Anlaşılmaz bir yanı kalmama.
Harf alayım.
Verelim efendim. T. Açık seçik bir duruma gelme. Anlaşılmaz bir yanı kalmama. Aslında bayağı sorunun karşılığı. Anlaşılmaz bir yanı kalmamış. Yani konu nasıl?
Netleşme.
Netleşme doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelime e, ve bu bir ikileme. Bakalım nasıl sorulmuş. Çeşitli performans sanatları için özel olarak tasarlanmış yumuşak deriden yapılmış ayakkabı.
İkileme.
Evet.
Aklıma gelmedi.
Çoğunlukla bale sanatında kullanılır.
Harf alayım ben.
Harf verelim.
Baleye pek ilgim yok.
Baleyle ilgilenmiyormuş Erman Bey. Ben çünkü yapıyorum. Oradan biliyorum.
Ne kadar güzel.
<laughs> Bir harf daha veriyoruz.
Bir harf daha alayım.
Bu bir ikileme zaten.
İkileme. Bir, nasıl bir ikileme?
Yapay zeka şaka yaptı bence. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık. Evet.
Yani pisi pisi diyeceğim ama
Deyin efendim. Pisi pisi doğru cevap.
ilk kez duydum. İlk kez duydum.
Dokuz harflilere geçtik. Türkçe kökenli tek kelime yapım eki almış. Bakalım ne olmuş yapım eki alınca. Arapça kökenlisi yakaza olan kelimenin Türkçe kökenli karşılığı. Ben Japonca gibi söyledim. Kesinlikle öyle söylenmiyor o kelime ama.
Harf alayım.
Verelim efendim. Arapça kökenlisi yakaza <laughs> olan kelimenin Türkçe kökenli karşılığı.
Yani Yakaza'dan teyakkuz türese, teyakkuzun Türkçesi
Evet.
ne bulamıyorum.
Aynen. Çok güzel.
Bir harf daha alayım. <laughs> Çıkaramadım.
K.
Lık. Ne lık?
Evet.
Uyanıklık.
Bravo, uyanıklık doğru cevap.